Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad maçıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu benim kanalımın ilk videosu. Ne olur beni linçlemeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar belki şimdi diye olabilirsiniz. Ya Royal Pass'i olmayan YouTuber mı olur diye. Ve zaten YouTuber olma hayalim var aslında. Ama kendimi de geliştirmek için, sizlerden fikir almak için böyle bir yola çıktım ben. Ne olur bana yardım edin. Sağ ol. Yani bu oyundaki performansımı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Te- te- tekrardan teşekkür ederim. Hmm, ikimizi bulduk. Arkadaşlar bu arada spreylerde ben çok iyiyim. Cidden dört x M dört yüz on altıymış. Oymuş buymuş. Şunun kıyafetini alak da en azından Royal Pass'imiz varmış gibi gözüksün. Yok, Royal Pass kıyafeti değil. Lan ha tamam. Oo, çok güzel oldu. Güzel güzel. Ee, arkadaşlar bugün içimde güzel bir his var. Bugün çok güzel bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Ha arkadaşlar bu arada bu emeğimin karşılığı olarak bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Cidden yani tamam kıyafetim olmayabilir ama biz de fakir ama gururluyuz. Ne olur yani bir abone olup like atsanız eliniz mi kırılır? Ha, ne olur. A D P. Kardeşim benim. Şunu at. Şunu al da belki keskin nişancı buluruz. Oh, bir de M, M dört yüz on altı mükemmel. Şimdi adamların içinden geçmeye gelirim. Şurada bir yerde beş elli altı vardı ya, neredeydi o? Hı hı, buradaymış. Tamamdır. Şunu reload. Şunu da reloadlayalım. Şimdi motora binip adam aramaya gideceğim birazdan. Ama biraz daha mermiye ihtiyacım olduğu için şu an değil. Heyecan yapmayın. İçinizden bana sövmeyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen motorumuza binip Shelter'a doğru yol alalım.
Allah. Şu kiti alalım da. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi geri döndüm. Hemen shelter'ımızla gitmekte devam edelim. Zaten yaklaştık, az kaldı. Bakın kapı orada. Şöyle arabacığımızı da park edelim. O ne lan, burada bir şey mi var? Ya taşla duvar birleşmiş. Tövbe tövbe. Ne oldu lan? Ekran döndü bir an. Heh. Evet, buraya galiba büyük ihtimal birileri atlamış arkadaşlar. O üç seviye kaskını yanmamış acaba bu salaklar. Demek ki atlamamış. Kim atladı dedi. Şu bir tane kiti bırak. Daha sonra şu iki x'i de at. Tamamdır, mükemmel oldu. Evet. Motor kokteylini niye almıyor? Arkadaş benim yüz seksen tane mermim yok lan. Birazını bir bırakalım. Bir yirmi beş tane bırakalım. Tamam. Lan daha neyini almıyorsun? Tövbe. Al bıraktık. Şurayı da kapatalım da. Ya. Öf. Ya böyle bir zamanlama olabilir mi ya? Böyle bir zamanlama olabilir mi ya? Benim çantam iki seviye. Hmm. Şöyle bir güneş görelim. Şurada bir bagiciğimiz var. Ha adam. Yılana bakın, yılana. Gördünüz mü yılanı?
Bakın ben size spreylerimi ilemiştim. üç x mükemmel herhalde. Böyle bir sprey görmemişsinizdir hayatınızda. Eminim. Şimdi o, bu adamın leşi burada. Ya bu adam tek başına ne yapıyordu burada? Oo, dört x mükemmel. Benim. Oğlum ben kaç tane mermi ayarladım D P'ye? Toplama. Hepsine yüz seksen tane. E bu niye fazla alıyor? Tamam. Dur bakayım. A K M X'te şunu biraz yüz yetmiş. Lan. D P nerede? Bekle. Tarz tüfeği. Neyse. dört x şöyle bir tak. Şunu at. yüz doksan beş. Ama büyük ihtimal bir şeyde hata yaptım. Ya da oyun bug'a girdi artık, her, her neyse. Dur, drop geçiyor. Drop nereye attı bu? Hmm. Drop'a attı şu an. Evet, güzel bir fight istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Ve abone ol butonuna basıp tüm bildirimleri, bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abo şey, Allah, Tokilere gelmişim ben, nerelere geldim? Allah'ım ben Tokilere gelmişim, hangi ara geldim ya? Ben Tokilerde olduğunu hiç bilmiyordum arkadaşlar, ben Tokilere gitmem. Boş boşuna şey ölemem. Boku bokuna mı gideceğiz? Neyse burada oyunumuzu oynuyoruz işte. Şuraya çıkamadım ya. Aa, Toros var burada. Dur ben de uzaktan D P ile hmm, drop'u keserim diyeceğim de aa, araba gidiyor. Evet, Tokilerde birisi yok gibi. Allah'ım çok kötü sıkıyorlar. Kaç kaç kaç. Kaç kurtar eli. Kaç kurtar. Namus elden gidecek. Kaç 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 kaç. Vallahi namus elden gidecek, haberimiz yok ha.
Hı. Şimdi ben şuraya bir çıkarsam çok güzel olur. Arkadaşlar Mobizen'le kayıt yaparken telefona bir şey anam. O ne lan öyle, manyağa bak. Aa, ya böyle bir şey olamaz ya. Öf. Arkadaşlar cidden böyle bir şey olamaz ya. Nasıl arkalandım ya. Ne güzel adamı bayarsın. Adamın içinden geçersin, canını bir bırakırsın. Gel iki tane push seni arkalar. Çok sinir bozucu bir şey ya. Vallahi çok sinir bozucu bir şey ya. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Alın bir like'ınızı.